Evet, sanırım başladı. Merhabalar. Bu video size geldiyse size değer veren çok tatlı bir arkadaşınız var, bir hanımefendi var demektir. Çünkü bu videoyu size iletmesi için biz istedik. Merhabalar, ismim Özgül Güler Altun. Home Bitkisel firmasında tam 6 senedir network marketing yapıyorum. 37 senedir de kozmetik sektöründe bir eğitimciyim. Bir mentörlük yapıyorum, danışmanlık veriyorum. Mesleki tecrübelerimizi markamızın ürünleriyle birleştirerek insanlara birebir fayda sağlamaya çalışıyoruz. Bu video size geldi çünkü ekibimdeki güzel kadınlar sizleri bu işe davet etmek istiyorlar. Bu işe mi ya da bu markaya mı desem? Hangisini isterseniz tabii ki. Duydunuz mu hiç network marketing nedir? Bu sistem nedir? Bu marka nedir diye. O bitkiseli duymamış olma ihtimalinizi duymak bile istemiyorum. Çünkü çok popülaritesi, çok meşhur ürünleriyle sosyal medyada da özellikle araştırdığınızda wow ne güzel bir markaymış dedirtecek bir markamız var. %100 bitkisel, yerli bir sermaye. Türkiye'de benim sadece 3000'den fazla ekibim var ve bir sürü home bitkisel yapan kişiler var. Ama neden benim teklifimi, bizim teklifimizi kabul edeceksiniz? Çünkü biz kozmetikçi olarak, biz bu işin istikrarla hiçbir yer değişimi, hiçbir başka alternatif düşünmeden bu işi kadınlara para kazandırmaya çalışan ve birbirimize destek olan çok güzel bir kadın topluluğuyuz. Evet, 54 yaşındayım, evliyim, bir kızım var ve bu işi 6 senedir yapıyorum ve aşkla yapıyorum. Mesleki tecrübelerimizi sizlere aktarıyoruz. Yani Özgül Hanımcığım, saçım dökülüyor, egzamam var, yüzüm karıştı, aknelerim var, nasıl zayıflayacağım, nasıl kilo alacağım? Aklınıza takılan her türlü konuda size birebir danışmanlık yapacak bir kişi var şu an karşınızda ve bunu zevkle yapacak bir kişi var. Bu marka büyük bir marka. 10 küsür senedir aslında aktif. 15 senedir de Türkiye'de birçok markaya üretim yapan kendi fabrikası var. Biz boykota dikkat ediyoruz hanımlar. Biz boykota özellikle Türk markalarına destek veren bir topluluğuyuz. Zaten şirketimizin sahipleri gıda mühendisi, bir kadın girişimci. Home Bitkisel bu anlamda kendini ispatlamış güzel bir marka ve %100 bitkisel. Birçok çeşidi var. Yani kozmetik, cilt bakımı, makyaj, parfüm, sağlıkla ilgili gıda takviyeleri ve en önemlisi temizlik malzemeleri. Yani temizlik derken şunu söylemek istiyorum. Kimyasalsız, içerisinde çamaşır suyu katkısı olmayan, tüm ürünler Sağlık Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı tarafından onaylı. Her ürünün sertifikaları var. Her ürünün satışının bile yapmanız için gerekli tüm onayları alınmış bir marka. Biz sizden ne istiyoruz biliyor musunuz? Bunu gönderen arkadaşınıza destek olmanızı. Kendiniz için X, Y, Z markalardan yabancıları zengin etmek değil, kendi ülkenizin markanızı kullanmanızı. Bu ürünleri evinize sokmanızı istiyoruz. O kadar çok memnun kalacaksınız ki bu videoyu siz de arkadaşlarınıza atacaksınız. Ve bu sistemde siz bu sisteme kayıt olduğunuz zaman katalogdan %30 indirimli alışveriş yapacaksınız. Yanında en az %20 değerinde bedava ürün alacaksınız. Hediye gelecek. Hangi market size bunu yapıyor? Hiç kimse. Ve bunu tavsiye ederseniz arkadaşlarınıza işte bu videoyla, tam da bu videoyla bizimle tanıştırmanız yeterli. Herkesin bu markadan yaptığı alışverişle kazandır kazan mantığı. Yani hem alışverişinizi yaparken kazanacak hem tavsiye ederken kazanacaksınız. Sağlıklı, tertemiz içerikli ve güzel bir markayı tavsiye edeceksiniz. Detaylar için görüşelim. Benim ismim Özgül Güler Altun. 0532 376 20 74 numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Özgül.güler.altun Mavi tıklı bir hesabım var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ama lütfen hakka girmek istemem. Bu videoyu size kim gönderdiyse onun ismini, soy ismini, telefonu bana söyleyin ki ekibimden hangi kadın sizinle ilgilendi? Bana eğer direkt ulaşırsanız lütfen ve lütfen bu detayı bildirmenizi isterim. Çünkü biz bir ekibiz ve birbirimize güç vereceğiz, destek vereceğiz. Diyorum ki hadi gelin güzel, sağlıklı, tertemiz içerikli bir marka kullanalım. İlla bu işi iş yapmak zorunda değilsiniz. Ama hayatınıza temiz, güzel ürünler dahil edin. Mantıklı alışverişler yapın. Ucunda da birazcık kârınız olsun. Ne dersiniz? İşte tüm bunlar için bir mesajın, bir alonun ucundayım. Bekliyorum.